Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kahveli çikolatalı dondurma lezzetinde harika bir pasta tarifi hazırladım. Yapımı oldukça basit ve kolay bir pasta. Dilerseniz doğum günlerinizde, dilerseniz özel günlerde bu pastayı tercih edebilirsiniz. Hemen pastamızı yapmaya başlayalım. İlk etapta kekimizi yapmakla işe başlıyoruz. üç adet yumurtam var. üç adet yumurtanın üzerine bir su bardağından bir parmak kadar eksik toz şeker ilavesi yapıyorum. Ve mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ve bir çay, bir su bardağı süt ilavesi yapıyoruz. Yumurta ve şekeri bu şekilde köpük köpük olana kadar çırpmaya özen gösterin mutlaka. Yoksa güzel bir pandispanya elde edemezsiniz. Sıvıları da ilave ettikten sonra bir iki tur daha karıştırıyoruz. Bu aşamada yumurta ve şekerin köpüğünü söndürmemeye özen gösterin. Ben katı malzemelerimi eledim, video uzun olmasın diye. Kabımın içerisinde de iki yüz milim bardak ölçüsüyle iki su bardağı unum var. iki yemek kaşığı kakaom var. Birer paket vanilya ve kabartma tozum var. Bunların tamamını karışıma eleyerekten ilave ediyoruz. Ben öncesinde eleyip hazırlamıştım. İçerisinde hiç topak kalmayacak bir şekilde çırpıyoruz. Kullandığım kek kalıbı yirmi altı santimlikti. yirmi altı santim ya da yirmi sekiz santimlik kek kalıbı kullanabilirsiniz. Daha küçük kek kalıbı için çok kalın kalacaktır. Kek kalıbımın tabanına yağlı kağıt serdim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar kekimizi pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlamaya geçelim. Kreması için de iki paket sade krem şantiye ihtiyacımız var. Güzel, harika bir krema oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. iki su bardağı soğuk sütüm var. Sütünüzün mutlaka soğuk olmasına özen gösterin. Burada da çay bardağının içerisinde bir yemek kaşığı kadar suyum var. Tepeleme bir tatlı kaşığı granül kahve ilavesi yapıyorum. Suyun içinde kahvemi eritiyorum ve krem şantinin üzerine döküyorum. Özellikle kahveyi sevenler için pasta çok lezzetli, çok da güzel oluyor. Kahve sevenlerin mutlaka denemesini tavsiye ederim. Krem şantimizi köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bu kıvamını aldıktan sonra içerisine dolu dolu bir yemek kaşığı labne ilavesi yapıyorum.
Ve yine bir tepeleme yemek kaşığı Nutella ilave ediyorum. Herhangi bir sürme çikolata kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında olursa krem şantinin içerisine daha hızlı bir şekilde karışacaktır. Labneyi ve sürme çikolatayı krem şantinin içerisinde tamamen yedirene kadar çırpıyorum. Krem şantimiz hazır. Buzdolabına beklemeye kaldırabiliriz. Vaktiniz varsa daha erkenden yapıp kaldırabilirsiniz isterseniz. Uzunca beklemesi daha güzel olacaktır. Kekim de fırından çıktı. İlk sıcağı çıktıktan sonra bu şekilde kalıbımdan ayırıyorum. Üstündeki bombeli olan kısmı kesiyoruz. Daha düzgün durması için yapıyorum bunu. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ama dümdüz bir pasta tabanı elde etmek için bu kısmı alıyorum. Pasta yapımında üst kısmını kullanmıyorum. Çocuklar zaten hemen tüketiyor. Eğer kullanmayacaksanız ya da yenmiyorsa buzdolabına, derin dondurucuya kaldırıp daha sonrasında kullanacağınız, yapacağınız pastalarda kullanabilirsiniz. Ya da az bir kremayla bardakta da yapabilirsiniz isterseniz. Kup tatlısı da hazırlayabilirsiniz. Bir ya da iki tane çıkacaktır tahminime göre. Daha sonrasından tekrar kalıbımın içerisine oturtuyorum kekimi. Bir su bardağı soğuk sütle ıslatıyorum her yerine. Ben altındaki yağlı kağıdı çıkartmayı unuttum. Siz unutmayın. Yağlı kağıdı çıkartırsanız sunum yaparken daha rahat edersiniz. Ya da bir servis tabağının üzerine alabilirsiniz kekinizi doğrudan. Her yerine gelecek şekilde bir su bardağı sütle kekimizi ıslatıyoruz. Dilerseniz kahveyle de ıslatabilirsiniz tiramisu yapar gibi. Kremamın tamamını kekimin üzerine alıyorum. Bu kremayı farklı pastalarda da deneyebilirsiniz isterseniz. Çok lezzetli, harika bir krema oluyor. Ve en son spatula yardımıyla pastamı düzeltiyorum. Spatulanın tersini ıslatıyorum. Daha rahat düzeliyor bu şekilde. Dümdüz yaptıktan sonra ganajımızı hazırlamaya geçebiliriz. Pastamı buzdolabına kaldırıyorum ve biraz daha dinlendiriyorum. Ganajımız için de iki yüz milim sıvı kremaya ihtiyacımız var. Sıvı kremayı ocağa alıyorum. Kaynama noktasına gelene kadar ocakta tutuyorum. Daha sonrasında içerisine bir paket sütlü çikolata ilavesi yapacağım. Dilerseniz çikolata oranını arttırabilirsiniz. Kremamı ısıttım. Kaynama noktasına gelene kadar ocakta tuttum ve içerisine çikolatalarımı ilave ediyorum. Karıştıraraktan ganajımızı hazırlıyoruz. Çikolataları tamamen içerisinde eritiyorum.
Ganajı pastanın içerisinde kullanabilmek için, üzerinde kullanabilmek için tamamen soğumuş ve yoğunlaşmış olması gerekli. O yüzden hemen soğuduğu gibi buzdolabına kaldırıyorum ve bu kıvamı alana kadar bekliyorum. Pastanın üzerine dökmüyorum. Bu kıvamı aldıktan sonra da pastamızın üzerine dökebiliriz. Pastam da yeteri kadar dinlendi. Üzerine ganajını da döküyorum ve tekrardan ganajı döktükten sonra tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Eğer vaktiniz varsa beş altı saat kadar dinlendirebilirsiniz ya da bir gece önceden yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Bu tarz tatlılar dinlendiğinde daha da güzel oluyor. Kaşıkla hafif dokunuşlar yaparaktan kremayı dağıtıyorum. Buzdolabında beklettim ben. Yaklaşık iki üç saat kadar anca bekletebildim. Bu şekilde kalıptan ayırıyorum. Bıçak yardımıyla yanlarından ayırıyorum. Dilerseniz kalıba kenarlara yağlı kağıt da serebilirsiniz başlamadan önce. Daha düzgün düzgün bir şekilde çıkacaktır bu şekilde yaparsanız. Bir gece önceden yaparsanız daha lezzetli olacaktır. Kalıptan çıkarttım ben ve dilimlemeye geçiyorum. Dilimlerken her seferinde bıçağı kaldırdım. Her seferinde bu şeyi temizliyorum. Bıçağı temizliyorum peçete yardımıyla. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Benim dilimlerim birisi küçük birisi büyük oldu. Siz daha güzel dilimlersiniz eminim. Bu şekilde minik kare çikolatalarla da süsledim ben. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Yapımı çok basit, çok da lezzetli bir pasta. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Muhteşem aroması oluyor. Kahveyle, kahve severlerin özellikle yapmasını tavsiye ederim. Kenarlarına hafiften kakao serpiyorum süslemek için. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Birbirinden güzel tariflerimiz geliyor inşallah. Ve dilimlenmiş haliyle de bu şekilde pastam. Harika, çok güzel kalıp gibi çıkan dilimleri oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara fikir olacaktır. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.